Selam, nasılsınız? Bu akşam sizlerle bir video paylaşmak istedim. Videomun konusu da umarım herkesin ilgisini çeker. Öyle düşünüyorum. Çünkü gerçekten hepimizi ilgilendiren bir konu var. Nedir konumuz biliyor musunuz? Negatif insanlardan nasıl uzak dururuz? Ya da negatif insanlarda hayatımıza nasıl almayız? Bunların çözümü ne? Neler yapabiliriz? Öncelikli olarak bu tip insanların hayatımızda olduğunu biliyoruz. Her zaman şunu söylüyorum. Yani proton varsa hayatımızda elektron da olacaktır. O halde pozitif insanların olduğu gibi negatif insanlar mutlaka olacaktır. Biz bunlara toksik insanlar da diyoruz biliyorsunuz. Peki kısaca bunlardan konuşalım istiyorum. Neler yapabileceğimizden çözüm olarak bahsetmek istiyorum. Şimdi çok güzel bir hava var. Harika. Dışarıda dolaşıyorsunuz. Şöyle ki deniz kenarındasınız ya da ormanlık bir yerdesiniz. Harika. Kuş sesleri ya da ne bileyim böyle koşuşturan çocuklar. Çok hoşunuza gitti. Her şey harika. Ama tam o sırada bir arkadaşınızı gördünüz. Tanıyorsunuz onu. Çok iyi biliyorsunuz. Bir başladığı zaman konuşmaya ne kadar negatif şey varsa tek tek başlar bunları sıralamaya. Arkası da gelmez. Birini bitirir, ötekine başlar. Ya onun arkasından konuşur, ya bunun arkasından konuşur, ya bir olayla ilgili yorumları vardır. Vardır da vardır. Siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. Böyle insanlar dediğimiz gibi var. Peki ne yapalım? Böyle bir güzel gündesiniz. Dolaşıyorsunuz. Her şey harika giderken bu arkadaşınız da karşınıza çıktı. Ne yapabiliriz? Hemen onunla geçirdiğimiz süreyi sınırlayabiliriz. Çünkü ne kadar uzun konuşursanız o onları konuşmaya devam edecek. Bitmez. Arka arkaya ekleyecektir. O halde konuştuğumuz süreyi sınırlandıralım derim. Buna dikkat edelim derim. Çünkü ne kadar konuşursanız o kadar o konunun içine gireceksiniz. Peki başka ne yapabiliriz? Bir de biliyorsunuz bazı insanlar konuşmalarında hep biz, biz, biz demesine izin vermeyin. Niye biliyor musunuz? Çünkü biz dediği zaman o anlattığı konuyu ne olduysa artık o konunun içine seni de çekecektir. O halde biz demeyelim.
Biz demelerini izin vermeyelim. Yani sen sensin, ben benim. O halde kısaca kendi adına konuş arkadaşım diyebiliriz. Çünkü içine girdiğimiz zaman etkileneceğiz, gerileceğiz, üzüleceğiz. Harika bir hava var, geziyorum dışarıda ama dediğim gibi bu olay, o olumsuz olayın başına gelmesini istemiyorsun. O halde lütfen biz demeyin, deme arkadaşım, işte kardeşim ne diyeceksen kendi adına yorum yapabilirsin. Beni içine çekme. Bakın bir de şöyle yapabilirsiniz. Karşılaştın arkadaşınla, o sorunlarını anlatmaya başladı. Tamam mı? Kendi adına konuş dedin. Biraz mesafe, süreyi de uzaklaştır. Yani süreye de dikkat ettin. Tamam, güzel. Ama onların sorunlarını da dert etmeyin. Tamam, çözüm bulmaya çalışırsınız ama o çözüm bulmak niyetinde değil aslında. Çözüm bulmak da istemiyor. Çünkü sorunları bitirmiyor. Sorunları arka arkaya ekliyor. Hiç bulamazsa diziden bahsediyor. Herhangi bir seyrettiği dizide yaşadığı olumsuz olaylardan. O olumsuz konuşacak ya, bu sefer de onlardan bahsetmeye başlıyor örneğin. O halde onların sorunlarını dert etmeyin. Kendinize üstlenmeyin. Yine o konuşmaya devam ediyor. O zaman sen ne diyebilirsin? Konuyu değiştirelim. Ben bu konu beni çok yordu. Yani çünkü arka arkaya bitmeyen bir konu var zaten, biraz önce de bahsettiğimiz gibi. Ama yine de konuyu şöyle değiştirebilirsiniz. Senin açtığın bir konu olur. Çünkü onun söyleyeceği konular, dediğim gibi hiç konu bulamazsa negatif konuşacak. İzlediği diziden bahsedebilir. Yine çünkü olumsuz konuşacak. O yüzden de sen konu açabilirsin. Sen kendi istediğin konuya yön verebilirsin ve o şekilde konunun konuşmanın akmasını sağlarsın. O halde konuyu değiştirebiliriz diyorum. Ya da sorunlar var. Tamam, dediğim gibi sorunları bırakalım, çözümleri konuşalım diyebilirsiniz. Ama biliyoruz ki bu kişi aslında çözüm de aramıyor. Çünkü dediğim gibi kendi sorunları bitti. Başka sorunlar, başkalarının sorunlarını anlatıyor bu sefer de. Yani onlardan beslenen bir kişi olabilir. O yüzden de eğer yani normal sadece bir sorunu varsa o zaman sorunlardan değil de çözümlerden konuşalım ve buna yardımcı olmak isterim gibi konuşabilirsiniz. Ama baktınız arka arkaya geliyor. O zaman ne yaparsın? Hemen artık kusura bakma, benim yapacak bir işim var. Yani bir şekilde oradan uzaklaşmakta fayda var. Yoksa bu konuyu yani konunun içine sizi alacaktır. Sen harika bir hava dedim. Çok güzel geziyorsun, dolaşıyorsun. Her şey çok iyi.
Ama ondan sonra eve sinir içine, stres içine, gerginlik içinde dönme olasılığın çok yüksek. O yüzden benim işim var, bir gücüm var. Yani bir şekilde oradan uzaklaşmanızı tavsiye ederim. Kendi sağlığınız açısından. Çünkü her zaman şunu söylüyoruz. Sağlığımız bizim sinirlerimizle, stresimizle çok alakalı. Çünkü sinirlendiğin zaman biliyorsunuz olumsuz olaylar yaşadığın zaman bu sefer sağlığın da olumsuz etkilenecektir. O yüzden bizim sağlığımız her şeyden önemli diyoruz ve bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Selam ve sevgilerimle diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.